Feribotta sıramız gelmeye başladı. Şimdi solumuzdaki araçlar ilerliyor. Şimdi sıra bize gelecek. Birazdan biz de ilerleyeceğiz. Kilometreyi sıfırladım. iki yüz doksan sekiz binde almışız bakalım. Araba hoşuma gitti benim. Böyle. Tavanı falan temiz. Evet, sıramız geldi, bismillah. Hadi baba. Hadi bismillah. Yavaş baba, yavaş baba. Feribot orada. Artık Pendik'teyiz diyebiliriz kendimize. Yolun zulümlü kısmı bir yanda bitmiş oldu. Dayı dikkat et, dayı dayı. Dayı ipi görmeyip az daha arada kendini düşürecekti. Bu Doblo'nun ömrü de bizim elimizde araba çekmeyle geçti. Sağda solda nerede karda kurda bir bozuk araba varsa hepsini Doblo ile çektik. Hiç bana mısın demedi. Hepsini çekti, Allah razı olsun. Kardeşim ipe dikkat et. Feribota bindik Allah'ın izniyle. Baba kaç. Tamam. Yavaş yavaş yavaş. Feribota bindik. Artık İstanbul'dayız diyebiliriz. Araba H yüzden daha büyük.
Bitti bitti. Yalova'dan Mazda'yı aldım. Kendi aracım olan Doblo'ya bağladım. Şu an Pendik feribotuna bineceğiz bakalım. Güzel oldu. Yok yok, yeni aldım.
Nereye gidiyorsun abi?
İstanbul.
Ye- Yeni kapıya mı?
Yok.
Ha, Pendik'e mi?
Evet.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. Yağmurlu bir günde gidiyoruz. Aracımızda motor arızası var. Babam çekiyor. Burada da bir tane Çorum kaloriferi aldım. Çorum kaloriferi verdi bize. Bunlar muhtemelen bize binmek istiyor. Babam yine dayanamadı. Onları aldı arabaya. İnşallah hayırlı bir iştir. Sileceğimizi çalıştıralım. Bakalım bizi alacaklar mı? Bizim aracımızda şu an plaka yok. Ondan dolayı belki almayabilirler. İnşallah da alırlar. Bakalım. Feribot muhtemelen bizi kabul etti ki babam ilerlemeye başladı. Yolculuk devam ediyor. Hala soruyor sıkıntı olur mu? Olmaz işte, geçtik.
Evet, feribot sırasına girdik. Yolun büyük bir kısmı bitti. Şimdi aracı buradan sonrası zaten direkt Pendik. Pendik'te inince de muhtemelen şimdi iftar saati olduğu için trafik vardır. Aracı bırakırız orada. Akşam saatlerinde, sakin bir saatte, gece saatinde de orada evimizin önüne çekeriz. Ya da iş yerimizin önüne çekeriz. Babam geldi. <laughs> Oo kardeşim, karavan yapmışsın, hayırlı olsun. Serüven kaldığı yerden devam ediyor. Pendik'te iniyoruz şimdi. Baba yavaş. Evet. Buraya kadar kazasız belasız iyi geldik.
Yalova'dan Pendik'e çekerek feribota bindik. Feribottan indik. Şu anda Pendik'teyiz. Şimdi bakalım ki acaba arabayı burada bırakacağız mı yoksa çekerek Maltepe'ye mi götüreceğiz? Buna yolun durumuna göre karar vereceğiz. Bence bırakmak daha doğru ama babam çekelim götürelim dedi ama bilemedim. Bakalım patron neye karar verecek. Yavaş. Şu araba ip var, ip var. Yok yok, arada ip var. Onu da onu görmediniz. Evet, buraya park ediyoruz. Tamam. Valla park edeceğiz sandım, babam park ettirmedi. Yürüttü bizi. Trafikte var aslında, bıraksak iyiydi.